Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir şirket analiziyle karşınızdayım. Siber güvenliğin en büyük oyuncularından birisi Palo Alto. Benim de finansal özgürlük portföyüme yeni kattığım şirketlerden birisi. Peki ben neden Palo Alto'yu tercih ettim? Dahası neden yüzde yetmiş gibi bir yükseliş potansiyeli görüyorum kısa vadede? Bunları anlatmaya çalışacağım. Şirketin geleceğine dair beklentilerim neler? Bunların hepsini bu videoda bulacaksınız. Haydi başlayalım. Palo Alto dünyanın en büyük siber güvenlik şirketlerinden birisi. Bildiğiniz gibi günümüzde siber güvenlik saldırıları her geçen gün artıyor ve şirketler de buna karşı daha fazla yatırım yapmak zorunda kalıyorlar. E bu trend de Palo Alto gibi firmaların büyümesini destekliyor. Palo Alto da çok ciddi bir ürün gamı olan bir firma arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Birçok yazılımı var. Bunlardan bazıları yapay zeka tabanlı tehdit analizleri, birçoğu bulut güvenliği ve firewall çözümleri ve hatta uçtan uca güvenlik çözümleri sunan yazılımlar. Yani teknolojinin nereye gittiğini çok iyi bilen bir firma ve sürekli ürün gamını geliştiren bir firma. Son çeyrekteki sunumuna gelelim. Ee, buradaki C E O'muz, yönetim kurulu başkanımız çok tecrübeli bir Hint asıllı Amerikalı iş adamı. Kendisi geçmişte Google'da ve SoftBank'te de üst düzey yöneticilikler yapmış birisi. Sunumun en can alıcı kısmı burası aslında. Ee, gördüğünüz gibi yıl, yıldan yıla yüzde on altılık bir büyüme var. Palo Alto çok büyük bir şirket ama halen çift haneli büyümelere devam eden bir şirket. Yıllık tekrarlayan gelirler. Bunlar aslında abonelerden geliyor direkt. Artık bunların hepsi cepte arkadaşlar. Bunlar direkt bize abone olmuş, bize lisans parası ödeyen müşteriler. yüzde otuz iki harika bir büyüme oranı var. Diğer yandan da yaklaşık on altı milyar dolarlık bir sözleşme büyüklüğü var önümüzde. Yani önümüzdeki bir yıl içerisinde bunların da çoğu, e, nakite dönecek ve şirketin kasasına girecek. Y-, yüzde yüz yirmi net retention rate var arkadaşlar. Burası da mevcut müşterilerin bizden ne kadar memnun olduğu ve, ve ürünlerimizi çeşitleyerek devam ettiklerinin bir göstergesi burası. yüzde yüz yirmi de burası için gerçekten çok güzel bir, e, oran Palo Alto için. Demek ki müşteriler bunların ürünlerinden memnunlar ve, e, satın almaya devam ediyorlar. E, burada son çeyrekteki, e, bazı anlaşmalardan bahsetmişler. İşte yüz on milyon dolarlık büyük bir anlaşma var. En büyük üç anlaşmayı koymuş. altmış milyon dolarlık, otuz milyon dolarlık büyük anlaşmalar. beş milyon dolardan büyük anlaşmalar, daha küçük sözleşmelere indiğimiz zaman yü-, yılda yüzde elli birlik bir büyüme oranı var. Biraz daha büyük, e, orta ölçekteki anlaşmalara baktığımız zaman yeni nesil güvenlik, e, çözümlerinde yüzde ellilik yine çok ciddi bir oran var. Burası da yaklaşık elli bir müşteriye tekabül ediyor. Ee, yıldan yıla yüzde on dokuzluk bir ürün geliri büyümesi var. Buraları biraz hızlıca geçiyorum. Evet, burada kritik bir durum var. Şirket Temmuz ayında CyberArk diye bir firmayı satın aldı.
E, bu aslında Palo Alto'nun o gün fiyatının sert bir şekilde geri gelmesini sağladı ama CyberArk, CyberArk o günden beri yükseliyor. Çok ciddi yükseliyor. Hatta isterseniz hisse grafiğine de bakabilirsiniz. Wall Street bunu çok beğenmedi. Palo Alto'nun çok pahalı satın alım yaptığını düşündüğü için Palo Alto'yu düşürdü ama CyberArk'ı yükseltti. CyberArk bir kimlik güvenliği şirketi arkadaşlar. O da çok büyük bir siber güvenlik şirketi. E, bu birleşme ile kimlik güvenliği ve ayrıcalıklı erişim yönetimi, e, uzmanlığı Palo Alto'nun bu kapsamlı yapay zeka destekli güvenlik platformuna entegre edilecek. Burada şirket, e, kendi öngörülerini sağlayabildiğini belirtmiş. Bakın iki nokta kırk dokuz milyar dolarla iki nokta elli bir milyar dolar arasında gelir beklentisi varmış. Şirket bunu geçmiş ve birçok şeyi geçmiş aslında şirket. Ben istatistiklere baktım. Şirket son dört yıldır kendi tahminlerinin, piyasa tahminlerinin hepsini her zaman yenmiş ve üstünde bir gelir açıklamış. Hedeflere, amaçlara sıkı sıkı bağlı bir üst yönetim görüyoruz burada. Ve önümüzdeki döneme bakacağım arkadaşlar. Şirket iki bin yirmi altı mali yılı içerisinde belli öngörülerde bulunmuş. Yıllık abonelerden gelen, e, gelirlerin yüzde yirmi altı yüzde yirmi yedi büyüyeceği belirtilmiş. Sözleşme büyüklükleri yine yüzde on yedi on sekiz civarında büyüyecek ve neredeyse on dokuz milyar dolara gelecek. Şu an sadece on beş milyar dolar civarlarında. Ve toplam gelir de yıldan yıla yine yüzde on dört büyüyecek. Yine çift haneli büyüyeceğiz diyorlar. Ee, ve iki bin yirmi altıdaki mali yıl öngörüleri de bu şekilde şirketin. Ben neden yüzde yetmiş civarında bir, e, yükseliş potansiyeli öngörüyorum onu bahsedeyim. Palo Alto bu güzel finansallara rağmen fiyat kazanç oranı yaklaşık yüz yirmi beşlerde. Ee, ama şirketin ortalamalarına baktığımız zaman son üç yılda yaklaşık iki yüz civarlarında. Ve şu an yapay zeka şirketlerine bakın, birçoğu iki yüzün üstünde arkadaşlar. En büyük rakibi CrowdStrike'a bakın, artık, e, fiyat kazanç oranı astronomik seviyelere gelmiş durumda. Ortalamalara yaklaşacağı durumda yaklaşık yüzde yetmişlik bir hissenin yükseliş potansiyeli var. Ben şu an gerçekten, e, düşük fiyatlandığını düşünüyorum şirketin. Önümüzdeki dönemlerde bu yaptıkları satın almalar şirketin, e, tarihsel ortalamalara göre daha ucuz bir seviyede işlem görmesi bence ciddi bir avantaj olacak. Arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Palo Alto yakın zamanda bütün üretimlerini Amerika'nın Texas eyaletine taşıdı. E, bu çok stratejik bir adımdı. E, gümrük vergilerinden etkilenmemek için bu hamleyi yaptılar ve kendilerini tek saf siber güvenlik şirketi olarak tanımlıyorlar Amerika'daki. E, düşünün, Amerika'daki bir kurum olarak Pentagon, Savunma Bakanlığı bir anlaşma yapacağı zaman tabii ki de böyle çok hassas güvenlik konularında kendi yerli ve milli şirketini tercih edecektir. Bunu da çok ciddi bir avantaj olarak görüyorum. Tabii ki riskler var mı? Var. Çok ciddi satın alımlar yapıldı. CyberArk gibi firmalar alındı. Ciddi nakitler verildi. Bunlar ilk etapta beklenen sinerjiyi yaratmayabilir. Öte yandan da siber güvenlik aslında rekabetçi bir sektör. Ee, örneğin en büyük rakiplerinden birisi CrowdStrike aslında. Wall Street'in de çok sevdiği bir hisse. Çok ciddi de yükseliyor. Bu sebeple elim gitmedi açıkçası CrowdStrike almaya. Bir de iki yıl önce CrowdStrike'ın bir güncellemesinden sonra e, birçok şirketin, birçok kritik tesislerin, havaalanlarının, bankalarının veri tabanları mavi ekran verdiler. Bilgisayarlar mavi ekran verdi. Hatta bu son dakika haberi olarak C N B C'ye yansımıştı. Belki o dönem sizler de hatırlarsınız. Bu güncellemeden sonra ciddi anlamda şirketin itibarı sarsıldı. Ve hatta bazı şirket hemen akabinde CrowdStrike'a davalar açtılar ve bu davalardan devam edenler var diye biliyorum. E, hal böyleyken CrowdStrike bugün itibariyle beş yüz doları geçmiş durumda arkadaşlar. Çok ciddi fiyat kazanç oranlarında. Ama Palo Alto sektör ortalamalarının çok altında. Genel tabloya baktığım zaman Palo Alto sektörel büyümeden ve kendi stratejik hamlelerinden kazanç sağlayacağını düşünüyorum yakın dönemde. Güçlü finansallar ve ortalamalarının çok altındaki düşük fiyat kazanç oranlarıyla Palo Alto'nun yukarı yönlü potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple portföyüme ekledim. Peki sizler neler düşünürsünüz? Ee, uzun vadede iyi bir yatırım olur mu? Lütfen yorumlarınızı aşağıya bırakın. Başka Nasdaq şirketlerinin analizinde görüşmek üzere.